Merhabalar, bugünkü derinlemesine incelememizde Borsa İstanbul'un köklü şirketlerinden CIMSA'yı, yani C I M S A'yı ele alıyoruz. Birlikte şirketin finansal yapısını, karlılık durumunu, piyasa nezdindeki değerlemesini ve teknik göstergelerini detaylı bir şekilde masaya yatıracağız. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi yasal uyarımızı yapmakta fayda var. Biliyorsunuz bu anlatılanlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, paylaştığımız verilerde eksiklikler hatta yanlışlıklar olabilir. Dolayısıyla buradaki bilgilere dayanarak yapacağınız herhangi bir alım-satım işleminden doğabilecek zararlardan kesinlikle bir sorumluluk kabul etmediğimizi özellikle vurgulamak isterim. Bizim amacımız şirkete tamamen eğitsel bir çerçevede finansal veriler üzerinden değerlendirmek. Peki bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce şirketin temeline, yani bilançosuna ve finansal sağlığına bakacağız. Ardından para kazanma becerisini ölçtüğümüz gelir ve karlılık analizine geçeceğiz. Sonrasında piyasanın şirkete biçtiği değeri anlamak için değerleme çarpanlarına ve hisse performansına odaklanacağız. Dördüncü adımda teknik göstergeler ne söylüyor ona bakıp ardından tüm bu verilerle genel bir değerlendirme ve puanlama yapacağız. Son olarak da CIMSA portföyler için uygun mu ve gelecekte bizi ne bekliyor bu konuyu ele alacağız. Analizimize başlamadan hemen önce küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer bu tür derinlemesine analizleri beğeniyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü ilerleyen günlerde Çimsa'nın grafiğini daha detaylı inceleyip alsat sinyallerinde ayrıca değerlendireceğiz. Evet, ilk durağımız şirketin adeta iskeletini oluşturan bilanço. Burada şirketin varlık ve borç yapısındaki en güncel değişimlere bakarak finansal sağlığı hakkında ilk ipuçlarını yakalamaya çalışacağız. Şimdi ekranda son çeyreğin bir önceki çeyrekle karşılaştırmasını görüyorsunuz. İlk bakışta dönen varlıklarda yüzde dörtlük, duran varlıklarda ise yüzde ikilik bir azalış var. Bu varlık tarafında bir miktar küçülmeye işaret ediyor ve bunu olumsuz olarak değerlendirebiliriz. Fakat hikayenin daha önemli kısmı tablonun alt yarısında. Bakın, finansal borçlar yüzde altı, net borç ise yüzde beş oranında azalmış. Bu çok olumlu. Yani şirket varlıkları azalırken borçlarını daha da hızlı bir şekilde eritmiş. Üstüne bir de öz kaynakların yüzde üç artması aslında bilançonun daha sağlam bir yapıya kavuştuğunu bize gösteriyor. Bilançodaki bu borç azaltma başarısından sonra şimdi de şirketin operasyonel performansına, yani gelir tablosuna geçelim. Burada asıl kritik sorunun cevabını arayacağız. Şirket satışlarını arttırıyor. Peki bu artış kâra dönüşüyor mu? İşte burada Cimsa'nın en temel ikilemiyle karşı karşıyayız. Satışlar yıllık bazda yüzde otuz dört gibi muazzam bir artış göstermiş. Bu gerçekten çok başarılı. Ancak bu başarının kâra yansımasında ciddi sıkıntılar var. Brüt kâr sadece yüzde on bir artmış ama asıl alarm zilleri esas faaliyet kârının yüzde on yedi ve net dönem kârının yüzde kırk bir gibi çok sert bir şekilde düşmesiyle çalıyor. Satışlarınız bu kadar artarken net kârınızın neredeyse yarı yarıya erimesi, maliyetlerin çok arttığına veya kâr marjlarının ciddi şekilde daraldığına işaret eder. Bu yatırımcılar için en önemli negatif sinyallerden biridir.
Peki, bir yanda harika bir satış performansı, diğer yanda eriyen bir karlılık. Piyasa bu çelişkili tabloyu nasıl fiyatlıyor? Gelin şimdi şirketin mevcut fiyatının makul olup olmadığını anlamak için değerleme çarpanlarına ve hisse performansına bir bakalım. En temel üç çarpanımıza bakalım. Fiyat bölü kazanç yani F K oranı yirmi dört virgül kırk bir. Bu karlılığı düşmekte olan bir şirket için biraz yüksek sayılabilir. Piyasa değeri bölü defter değeri oranına baktığımızda bir otuz üç görüyoruz. Bu daha makul bir seviyede. Ancak en kritik göstergelerden biri olan P E G oranı, yani kar büyümesini fiyata oranlayan metrik, eksi sıfır virgül otuz dört. Negatif bir P E G oranı bize şirketin kar büyümesinin negatif olduğunu ve mevcut F K oranını desteklemediğini çok net bir şekilde söylüyor. Bu, pahalılık adına önemli bir işaret. Diğer rasyolar da bu durumu doğruluyor. Bakın, öz sermaye karlılığı sadece yüzde beş kırk dört. Yani şirket kendi kaynaklarıyla oldukça düşük bir verimlilikle kar üretiyor. Bu da gelir tablosundaki sorunun bir başka yansıması. Borçluluk tarafındaysa bilançoda gördüğümüz olumlu tablo devam ediyor. Net borç bölü FAVÖK oranı üç seviyesinde, yani şirket borcunu yaklaşık üç yıllık faaliyet karıyla ödeyebilir ki bu yönetilebilir bir durum. Net borç bölü öz sermaye oranının da birin altında olması borçluluğun kontrol altında olduğunu bize tekrar teyit ediyor. Peki hisse performansı ne diyor? O da piyasanın karlılık endişelerini daha ciddiye aldığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi hem son bir hafta, hem son bir ay, hem de son bir yıllık dönemde hisse yatırımcısına kaybettirmiş. Özellikle son bir aydaki yüzde altılık kayıp piyasadaki negatif algının ve satış baskısının devam ettiğini gösteriyor. Şimdi temel verilerden biraz uzaklaşıp doğrudan fiyat hareketlerine yani teknik göstergelere odaklanalım. Bakalım kısa vadedeki momentum ve trend gücü bize ne gibi sinyaller veriyor? Teknik tabloda ne yazık ki temel taraftaki zayıflığı destekler nitelikte. R S I göstergesi kırk iki virgül elli altı değeriyle nötr bölgede, yani bir kararsızlık var. Ancak M A C D göstergesi negatif bölgede ve bir sat sinyali üretiyor, bu olumsuz. A D X'in on dördün altında olması hissede güçlü bir trend olmadığını, zayıf ve yönsüz bir seyir izlendiğini gösteriyor. Belki de en önemli teknik sinyal ise fiyatın iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında olması. Bu durum uzun vadeli trendin aşağı yönlü olduğuna dair güçlü bir işarettir. Evet, şu ana kadar bilançoyu, gelir tablosunu, çarpanları ve tekniği ayrı ayrı ele aldık. Şimdi tüm bu yapboz parçalarını birleştirip büyük resmi görme ve bir sonuca varma zamanı. Özetleyecek olursak, terazinin bir kefesinde olumlu olarak ne var? Yıllık yüzde otuz dörtlük güçlü satış büyümesi ve borçlarını azaltarak bilançosunu sağlamlaştırması. Bunlar çok önemli artılar.
Peki diğer kefede, yani eksilerde ne var? Maalesef o taraf daha ağır basıyor. Yıllık net kârdaki yüzde kırk birlik çok sert düşüş, buna bağlı olarak çok verimsiz olan yüzde beş virgül kırk dörtlük öz sermaye karlılığı, pahalıya işaret eden değerleme oranları ve hem hisse performansında hem de teknik göstergelerdeki zayıf görünüm. Bir yanda büyüyen bir şirket ve azalan borçlar, diğer yandaysa kar edememe sorunu ve zayıf bir piyasa algısı. Bütün bu çelişkili tabloyu göz önüne aldığımızda CIMSA için bizim genel değerlendirme puanımız on üzerinden altı. Peki neden altı? Çünkü şirketin satış büyümesi ve borç yönetimi gibi çok değerli pozitif yönleri var. Bunları yok sayamayız. Ancak karlılıktaki bu keskin düşüş ve düşük verimlilik gibi çok temel ve ciddi sorunlar bu pozitifleri maalesef büyük ölçüde gölgede bırakıyor. Piyasada zaten bu durumu negatif fiyatlayarak bize aynı şeyi söylüyor. Yani bir potansiyel var evet ama mevcut karlılık sorunu çözülmeden bu potansiyelin ortaya çıkması zor görünüyor. Ve geldik en can alıcı soruya. Bütün bu analizlerin sonunda CIMSA portföye eklemek için uygun bir hisse mi? Yatırımcıyı kısa ve uzun vadede ne gibi senaryolar bekleyebilir? Şöyle söyleyebiliriz. Kısa vadede riskler daha ağır basıyor. Kâr marjlarındaki düşüş, zayıf teknik tablo ve piyasadaki negatif ilgi hisse fiyatı üzerindeki baskıyı devam ettirebilir ancak uzun vadeli bir gözle baktığımızda resim değişme potansiyeline sahip. Eğer şirket bu güçlü satış büyümesini devam ettirip maliyetlerini de kontrol altına alarak bunu yeniden kâra dönüştürebilirse, o zaman hikaye tamamen değişir ve önemli bir potansiyel ortaya çıkar. Azalan borçluluk da gelecekteki olası yatırımlar için şirkete önemli bir esneklik sağlayacaktır. Analizimizi bu kritik soruyla noktalayalım. Şirketin yakaladığı bu etkileyici satış büyümesi, önümüzdeki çeyreklerde kâr marjları üzerindeki bu ağır baskıyı tersine çevirmeye ve şirketi yeniden sürdürülebilir bir kâr büyüme yoluna sokmaya yetecek mi? İşte CIMSA yatırımcısının cevabını araması gereken en temel soru bu. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız ve bizim radarımızda olan, beğendiğimiz diğer şirketler hakkındaki daha özel analizlerimize de ulaşmak isterseniz, katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Üyelerimize özel olarak en beğendiğimiz hisselerin analizlerini haftada bir video ile paylaşıyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.